Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni yaptığım evi göstereceğim, gezdireceğim. Kuzenim Ce kuzenim Ceren ve Caner ile gelin. Kardeşim Ahmet'le bile. Gelin şimdi size evi gezdireceğim. Ama şuradaki eşyalara dikkat edin çocuklar. Ee, siz atmışlarınız niye almıyorsunuz? Gelin. Burası evin girişi. Beni takip ediyorsunuz bak.
Tamam.
Burası evin girişi. Gördüğünüz gibi. Gel. Beyza. Ceren.
Hadi.
Ceren. Ya Beyza ne kırıyorsun?
Kardeşim hadi ya.
Kardeşim hadi.
Video çekeceğiz daha. Videoyu durdurdun değil mi?
Hayır.
Beyza. Ceren. Kalk. Kalk.
Hadi gelin ya, bir beni takip edeceksiniz.
Hadi gel.
Bakın burası... Allah'ım ya Rabbim, size evi gezdirmek diye yapmamışım. Gelin.
Ya al şunları al.
Gelin. Gelin be, başımın belalı. Gelin burası arkadaşlar e, evimizin bahçesi gördüğünüz gibi.
Abla piknik çok güzel oldu.
Görüyorsunuz değil mi?
Biz burada piknik yaparız. Çok güzel oldu.
Allah'ım.
Ablacığım burada biz piknik yaparız. Çok güzel.
Tam gelin. Burayı gördünüz. Gelin diğer tarafa gidelim.
Ee, buraya geçelim.
Ya gelin. Çocuklar Ahmet'e aldım, arabaları göstereceğim daha, gelin.
Geldik.
Ya gerçek isimlerimizi öğrenecekler. Ne yapıyorsunuz?
Çocuklar diyorum. Çocuk ay, çocuklar gelin. Ceren, Caner gelin.
Geldik be, geldik Ardo, geldik be, çatlama.
Gelin.
Al.
Bak benim adım Berfin. Kanalın adını bile öyle koydum. Gelin. Beyz ay Ceren.
Ama dur, gitme.
Ceren Y T. Ceren Y T sus. Ay Ceren Y T. Neyse ben de bari elimdekileri atayım.
Neredesiniz?
Eşyalarımızı atıyoruz. Ceren Y T gel.
Neredesin?
C e, gel. Gelin.
Geldik kardeşim.
Uçun bari. Bakın burada bir yer var. Burası e, mutfak.
Nerede bu?
Gelin. Kör.
Burada mı?
Burada burada. Burası mutfak.
Ede.
Gel. Gelin burada. Beyza. Ay kör.
Kalkmış.
Kör, kör Ceren. Be, kör Ceren, Ceren Beyza.
Yapıştıracağım şimdi sana.
Ceren Beyza neredesin?
Kafanı kıracağım şimdi senin ha.
Ceren Beyza gel.
Şarjımı sana verdim yüzde.
Ceren Beyza arkandayım.
Ne?
Allah'ım ya Rabbim, biriniz çıksın biriniz kalsın.
Ben buradayım.
Ce Ceren Beyza, Ceren Y T. Ceren Y T.
Yapıştıracağım şimdi sana Ceren. Ay Ceren. Ne yapayım?
Ceren Ceren. Ceren Y T.
Tamam.
Ay.
Ceren Y T. Heh, gel.
Evet.
Gel burada e, dediğim gibi şey var. Gel. Burası şey dediğim gibi mutfak. Allah'ım iki saniye bekleyin.
Niye altımda peki?
Bakın e, sandalyeye dokunmayın. Gelin.
Reklam gitti.
E, tamam sen orada bak. Bence mutfağa aşık oldu. Gelin. Ceren Y T. Gel Ceren Y T. Burada şey var. Gel. Ceren Y T ne üst kata çıkıyorum. Gel beraber çıkalım. Dur şeyi bir de bekleyelim. Ahmet Y T'yi de bekleyelim.
Çok güzel.
Bekle. Kız dur. Evi sen, siz bilmiyorsunuz.
Geliyorum.
İkinci kata gel.
İkinci kat nerede?
İkinci kat merdivende çıkacaksın canım.
Merdiven nerede kardeş?
Merdiven böyle bir tane beyazlık var.
Oo, nama bu ne?
Ya kör, kör, kör.
Görüyorum. Seni görüyorum.
Burası merdiven. Heh, gel kız.
Ya burası. Buradayım.
Ben niye kırıyorsun?
Gel, me- Ceren Y T gel. Ceren Y T. Ceren Y T gel.
Buradayım.
Gel sana odamızı göstereceğim. Benle Ceren Y T birlikte kalıyoruz. Ay ne yapıyorsun?
Ben yapmadım.
Burası kütüphane, burası değil.
Ahmet yaptı.
Gelin burası bizim odamız.
Benim odam nerede kardeş?
Senin odan ayrı. Burası benle Ceren'in odası.
Benim odam nerede?
Senin odanı gel göstereceğim. Ceren Y T.
Bizim odamızda bilgisayar var mı?
Yok.
Yok.
Gelin. Gelin burada.
Ben tek kişi oldum.
Am e, Ahmet Y T gel, senin odan bu, bu şeyin içinde.
Gel.
Beyazlığın. Ve size güvenmek istemiyorum zaten.
Beyazlığın nasıl içinde? Beyazlığın nasıl içinde? Burada mı?
Evet. Orası B, Ceren Y T.
Ama orası nasıl oda?
Hmm, bak. Ay <laughs> pardon, burası senin odan değil. Gel burada senin odan gel. Hatırladığıma göre bu katta. Heh gel.
Beni kızımla aldın.
Ay pardon. Pardon senin odanı unuttum.
Bak kafanı kıracağım şimdi senin.
Senin odan buralardaydı. Burası çalışma odası.
Bak. Söyle.
Ahmet ay, Ahmet Y T arıyorum. Senin odan buradaydı ya. Ben onlara dedim bu katta. <laughs> Bir dakika reklam girdi. Allah'ım.
Ceren Y T bekle canım. Ceren Y T neredesin?
Buradayım.
Olduğun yerde dur, seni almaya geliyorum Ceren Y T.
Bekle.
Ceren Y T Allah'ım ya Rabbim. Ceren Y T. Neredesin? Heh. Geliyorum. Yazıya doğru gel.
Bak. Bak benim odam nerede?
Gel göster. Heh, Ceren Y T.
Burada.
Gel. Bakayım buraya tekrardan. Burası banyo. E nerede ya? Senin odanı bu, tara bu, bu tarafa yaptırdım.
Bak. Şimdi hocam seni ha. Odam nerede diyorum sana. Odam nerede?
Arıyorum.
Ben seni oyuna sevgilim.
Ya bekleyin, arıyorum. Allah'ım. Gelin buldum.
Nerede?
Ay şaka şaka.
Dur. Çok benim odamı göster.
Aa, burası zaten.
E senin odan buradaydı. Allah Allah.
Nerede?
En üst kat.
Tatlı.
Gelin üst kata çıkalım. Berfin abla. Berfin Elif nereden çıktı? He, a, e, Ahmet Yeter'in odası üst katta, gelin.
Ve
Ahmet Yeter'in odasını yanlışlıkla üst kata yaptırmışım. Ceren Y T, ay Ceren Y T üst kata gel.
Allah buradan nasıl?
Üçüncü kata gel Ceren Y T.
Burası mı benim odam?
Ceren Y T.
Oğlum nerede?
Ceren Y T.
geliyorum.
Gel burada.
Oğlum nerede?
Gel. Ceren Y T çık.
Bilmiyorum, merdivenden çıkamıyorum.
Ceren Y T.
Allah Allah abla. Allah Allah.
Bekle sana göstereyim.
Burası mı yani odam?
Üst. Evet burası.
Bu ne? Bilgisayar bile koy. Ben sizi oynatacağım. Bana ne?
Öf tamam yatarsın. Gel size havuzu göstereceğim.
Ya. Ya aptal.
Ne diyorsun sen bana? Ne dedin ne dedin?
Tartı dedim.
Allah'ım.
Hmm.
Ne kadar şey. Gene havuzda göstereyim de bitişin. Burada e, şey var. Allah'ım hiçbiri gel. Ceren Y T bari sen gel.
Wow, çok güzel.
Havuz. Biz burada yüzeceğiz daha.
Ben hemen girmek istiyorum.
Gel. Başka diğer tarafı da göstereceğim.
Kim çıktı?
Kim de hiç kimse. Allah'ım baş.
Lan! Ağlayacağım şimdi.
Bugün ne öğreneceğiz?
Öldürdün mü?
Allah'ım yine hatun reklamı.
Sen niye videoyu durdurmadın?
E video durdurulmuyor.
Bu ne? Acaba?
O, ona basarsan video biter.
Game of Sultan mış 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 mış.
Demon Sultan mış mış mış. Mış.
Neyse devam. Ee, gel. Hatta gelin biz dışarıda yatağımızı kuralım. Gelin.
Ya ben gelemiyorum.
Gel kız. Ya sen de her şeye. Gelin dışarı. Dışarıda yatak açıyoruz.
Yatağımı kırdım.
Ahmet! Ahmet!